Merhaba arkadaşlar, ben Engin Tenik, Mor Kahraman TV kanalında herkese selam olsun. Bugün akşama kadar sadece Lesi kaydı alacağız. Bakalım Lesi'nin hal hareketleri sizin de hoşunuza gidecek mi? Lesi bir çoban köpeği. Lesi eriklerini bırakıp benle geldi buraya. Lesi'nin yanına gidelim ve Lesi'yi akşama kadar kayda alalım. Ve hep birlikte Lesi'nin nasıl güzel bir köpek olduğunu, bu koyunlar için ne kadar fedakarlıklar yaptığını izleyelim arkadaşlar. Yukarı doğru gideceğiz. Lesi koyunun önünden gitti. Biz yukarıya çıkalım. Lesi sürekli koyunun önünde sabahleyin gider. Geceleyin de koyunun arkasından gider. Gölgelikte bile ayak üstünde oturan bir köpek. Burada çok kurda tanık oldu Lesi. Tecrübeli bir köpek. Lesi kızım. Lesi çok zayıflandı. Enikler Lesi mahvetmiş. Lesi bugün seni kayda alacağız. Sen sürekli yaptığın normal şeyleri bugün hepsini kayda alacağım. Kanalda paylaşacağım. Herkes de tanık olacak senin ne kadar güzel bir köpek olduğunu. Koyunlarımız arkadan geliyor. İlk önce Lesi üzerindeki yaralardan biraz bahsedelim. Lesi'nin ön ayağındaki bu yara, bir dakika gözüküyor. Burada kızım dur, Lesi dur. Buradaki yara, Lesi eskiden gençliğinde çok kancık köpeği boğardı. Yani çok hırçın bir köpek, yaşlandı bile hala yerinde durmaz. Lesi zaten kendini koyunun içine tanıtacak bize. Lesi'nin ayağından başlayalım. Üzerindeki yaralardan biraz konuşalım. Lesi şu an yarasını üstünü kapattı. Kızım ayağını çek. Lesi'nin buradaki yarası, oradaki kemik kırılmış. Hem bir erkek köpekle hem de bir kancık köpekle boğuşunca ikisini de boğuyordu. Daha bilmiyorum, günahını almak istemiyorum. Millet mi o sırada vurdu, köpeğin dişi mi battı? Buradaki kemik buradan çıkmıştı. Ameliyat ettik. Şu an Allah'a şükür iyi. Aksaklık yok. Lesi dişlerinden baksak, Lesi köpekleri boğarken çoğu ön dişleri kırılmış. Onu da yine insanlarımız yüzünden oldu. Lesi çok hırçın ve insana ve hayvana giden bir köpek olduğu için insanlar tarafından darp edildi. Lesi Erzincan tarafından getirdik. Bir koçer köpeği. Oradan getirdik. Lesi yani güzelliğini, hayvanla ilişkilerini bize çok güzel bir şekilde anlattı. Bakalım sen bugün neler yapacaksın. Hepsini kayda alacağız.
Her gün Lesi'nin bu hareketlerini, bu koyuna olan sadakatini gördüğüm için bunları kayda almak istedim. Şu anda koyunun önünde gidiyor ve havlar şekilde, yani herhangi bir tehlike olursa önceden onu kaldırıp koyunun önünü açıyor bir nevi. Sürekli koyunun önünde bir yaklaşık 100 metre önünde gidiyor. Herhangi bir tehlike varsa kaldırıyor. Geceleyin de bir yaklaşık 50 metre koyunun arkasında gelir. Yani bunu yıllardır aldığı tecrübelerden dolayı yapıyor. Lesi ile Çalı. Şey kovalıyorlar. Lesi'nin peşinden gideceğiz. Bakalım Lesi bugün bize neler gösterecek. Lesi sürekli koyunun önünden gidiyor. Ben de Lesi ile birlikte yukarıya doğru çıkıyorum. Bugün dediğim gibi Lesi ileyiz. Bakalım Lesi bizi nereye götürecek. Buradaki siyah gözüken şeyler nedir? Tam çözemedim. Charlie de gitti. Bunlar ne olabilir ki? Hemen hemen Lesi kadar kocaman. Kartal mı kurt mu tam çözemedim. Kurt olsaydı Lesi giderdi onun kurda. Lesi'den hiç korkmuyorlar. Kocaman kartallarmış.
Burada yine iki tane kartal çıktı. Büyük ihtimalle burada leş vardır. Çünkü kartalların olduğu bölgelerde leşler var. Köpekler orada. Kartalların olduğu bölgede büyük ihtimalle leş vardır. Bu yakınlarda leşler var. Lesi'nin peşinden gidiyorum. Lesi beni nereye götürecek? Koyun epey bir uzak. Lesi'nin peşinden geldik. Lesi kartalları kovalaya kovalaya bizi eşek leşinin yanına getirdi. Erkek köpekleri getirmedim. Dişi kancıklar kızana gelmiş. Sadece iki dişi getirdik. Charlie de leşiye eşlik ediyor. Yanında bir nevi eğitiliyor. Lesi çok tecrübeli bir köpek. Her zaman dediğim gibi. Peşinden geldim, bir şey olduğunu anladım. Kartallara denk geldik. Daha sonra eşeğin leşine denk geldik. Köpekler aç olmadığı için yemiyorlar. Buraya gelen kurtların kokusu var. Lesi kurtların kokusunu alarak havlıyor. Koyunları bıraktık, Lesi'nin peşinden geldik. Lesi bize ölen bir eşeğin yanına getirdi. Buraya gelen kurtların kokusunu alıyor. Lesi yine kendini belli ediyor. Büyük ihtimalle kurtlar yemiş. Çünkü Lesi kokusunu alarak havlıyor orada. Kurdun geceleyin nereden geldiğini anlamak için Lesi'yi getirdim bugün. Dün akşam feci bir şekilde kurt saldırıları oldu. Köpekler engelledi Allah'a şükür. Ateş edemiyordum. Çünkü köpekler kovalıyordu sürekli onları. Şansa bu aralarda kızana gelen dişi köpekler çok. Erkek köpekleri sabahleyin daha getiremiyorum. İki tane dişi köpek var yanımda. Lesi ile Charlie.
Lesi eniklerden dolayı çok zayıflandı. Bir de geçenleyin mal vurmuştu. Bir de Lesi'nin arka bacağına da nasıl olduysa arka bacağında bir sıkıntı var şu an. Bilmiyorum daha inekleri mi vurdu Lesi'ye. Bazıları bilerek mi vurdular köpeğe, tam anlayamadım. Dün akşam büyük bir şekilde kurt saldırıları oldu. Lesi ondan böyle yapıyor. Kokusu var. Buralarda gezmiş epey. Dişi köpek erkek köpeklere oranla daha tecrübeli. Lesi'nin böyle yapmasının sebebi kurtların dün akşam burada gezmelerindendir. Kurtlar gelmiş galiba. Şu an bulunduğum bölgede gitmişler diğer taraflara. Lesi kokusunu aldıkça daha da hırçınlaşıyor. Artık yaylalar da indi. Şu an sadece ben tek yaylada kaldım. Etrafta hayvanlar azaldıkça kurtlar çoğalıyor. Eskiden buralarda en azından inek olsun. Lesi kokusunu alıyor. Eskiden burada en azından inekler olsun, koyun olsun, etrafta diğer köylerin yaylaları vardı. Epey kişi indi. Sadece burada 3 sürü kaldı bizim yaylada. Ben ve diğer 2 tane kişi var yine burada. Etrafta hayvan azaldıkça bütün kurtların hedefi biz oluyoruz. Birkaç güne kurtlar daha çok çoğalacak. Çünkü etraf semtlerde bütün yaylalar iniyor yavaştan. Yaylalar indikçe hayvanlar gidiyor. Etraf ıssızlaşıyor.
Ondan dolayı bunlar daha güzel, daha rahat bir şekilde gezebiliyorlar. Eskiden en azından diyelim Arpaçay tarafından gelselerdi, Kars Arpaçay taraflarından, oralardan gelselerdi oradaki yaylalarda vardı. Mesela köpekler engellerdi, başka sürülere giderlerdi. Yalnız etraftaki bütün yaylalar indikçe onların önü açılıyor. Önü açıldıkça da başka avlar arıyorlar. Böylelikle bize denk geliyorlar çoğunluk. Dünden başladılar artık. 2-3 tane etraftaki yaylalar indi. Bizim yayladan da çok kişi indi. Bugün de yarısı inecek. Dağlarda yalnız kaldık. Yalnız bu demek değildir. Mesela koyunu kurta vereceğiz. Daha dikkatli olacağız tabii ki. Bunları güzel bir şekilde kayda alacağız. Erkek köpekleri gündüz açmadım. Çünkü kızana gelen köpekler var. Dişi köpekler şansa tam da bu zamana denk getirdiler. Onları bağladım. Geceleyin açacağım. En azından gündüz gözüyle siz herhangi bir fırtına bir şey olmasa idare eder yani. En azından sabah gözüyle nereden gelse göreceğiz. Önemli olan geceleyin. Geceleyin de diğer erkek köpekleri de açarız. Bakalım hayat bize neler gösterecek. Bu ıssız yaylalardan herkes indi, biz kaldık. Önümüze neler çıkarsa hepsini kayda alacağız. Bundan sonra büyük ihtimalle maceralar da önümüze çıkacak. Çünkü etrafta insan, hayvan kalmadıkça bütün hedef biz olacağız. Hem hırsız olsun hem kurtlar olsun. Bu tarafın kötü yanlarından bir tanesi de çoğu yani Allah ıslah etsin, çoğu insan burada hırsızlığa kalkışıyor. Ondan dolayı hem iki ayaklı hem dört ayaklılardan korunmaya çalışacağız. Bakalım neler önümüze çıkarsa hepsini kayda alacağız. Bu sene de dediğim gibi Kars Akyaka yaylalarındayım. Şu anlık durumum iyi Allah'a şükür. Hayvanı kurda vermedik. Hayvanı bir iki üç kez sadece kurt saldırısına uğrandı. Bu da büyük bir şey olmadı. Yalnız bir kez küçük bir kuzu gitti. Bir kez de büyük bir koyun. O da çoğusu benim hatamdan dolayı.